Defne. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bu seferki videomuz, bir önceki videomuzda hazırladığımız oyun hamurlarımızı hatırlıyor musunuz?
Evet, getiriyoruz.
Beraber yaptık. Şimdi Defne daha bir sürprizim var. Şimdi Defne'ye oyun hamuru şekilleri aldık.
Aldı.
Evet. Bu nereden açılıyormuş ya?
Gel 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 bu gel be.
Buldum buradan.
Buldum.
Defne bakar mısın?
Ne yapmış?
Aa, neler var burada?
Aa! Gel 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 bu gel biz bunu. Hemen.
Evet, orada şekillerimiz var ve burada oyun hamurumuzu kesmemize yarayan, aman Allah'ım.
Bebe bunu.
Bakalım neler yapacağız. Bunu da alabilirsin. Evet, o da silindir.
Benim de.
Silindir.
Benim de.
Evet, oyun hamurumuzu ezip düzleştirmemize yardım ediyor. <laughs> Sana öğreteyim mi nasıl düzleştiriyoruz onunla beraber? Şimdi önce hamurlarımızı çıkartalım buraya.
Kızım ben
Evet. Şimdi seninle beraber şekiller oluşturalım.
geçiyoruz.
Aç bakalım.
Aa, ne gelmiş?
Aa, ne mi varmış? Bak Defne, bu silindir. Bu oyun hamurunu, bu silindir, bu oyun hamurunu düzleştirmemize yardım ediyor. Bakar mısın? Hiç zorlanmadan hamurumuzu açıyoruz. Düzleştir bakalım Defneciğim. Evet, maviyi düzleştirebilirsin. Düzleştir, bastırman gerekiyor. Bastır, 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 bastır. Evet. İşte böyle. Biraz bastır Defne, sert. Bak ben sana bu silindirle açma işlemini ben yardım edeyim sana. Ben açayım. Sana da şekilleri yapmak kalsın.
Bunu yapayım bunu.
Evet, bakalım nasıl bir oluşacak Gö- gösterelim. Hadi gösterelim bakalım babana.
Bu ne yapmış?
Tamam, onu da kesebilirsin. Bak böyle kesmene yardım ediyor. Bak bir de buradan. İşte çok güzel iki parça elde ettin.
O. O.
Evet Defne. Bu şekli çıkartalım bakalım. Baskısı nasıl olacakmış? Evet, bastır bastır.
Bastır, bastır, bastır.
Açacağım.
Bastırdı, evet.
Bak ne yapayım ben bunu? Bunu. Ne yapayım bunu ben?
Defne, bakar mısın şekle? Bir artı şekli çıkardın. Şimdi beraber yuvarlak yapalım mı Defne? Yuvarlayalım elimizde, yuvarla. Şu parçayı yuvarlayabilirsin Defneciğim. Birleştir bu ikisini.
Güzel.
Bak şu ikisini birleştir. Defne, şimdi bütün renklerimizi böyle yoğurarak uzatalım, uzatalım, uzatalım. Şimdi de kırmızı rengimizi uzatalım. Şimdi sen bunları kes Defne. Bu şekilde küçük parçalar. Al bakalım. İstersen bunu da kesebilirsin. Bak böyle. Hop. Hop. Kes bakalım. Şuradan küçük şekiller çıkartalım. İşte şöyle. Tamam, hadi küçük parçalar yap bana. Kes. Küçük parça. Bak burayı küçük küçük kes onları. Evet, bu yeterli. Şimdi de bunu kes. Şuradan. Kes. Evet, evet, evet Defneciğim. Şimdi böyle birazcık daha bastırmalısın. Bastır. İşte böyle Defne. Evet Defneciğim, bravo. Bastır Defne, bastır, bastırarak. Tamam. Şimdi yeşilleri yapalım küçük küçük. Bastır. Tamam. Yeşile devam edelim Defneciğim. Yeşile devam edelim. Bunu da kes. Bu şekilde. Tamam. Yeşile devam edelim. Tamam. Bunu da kes. Böyle kes. Biraz bastırman gerekiyor. Güçlü. Bunu da bastırarak güçlü. Evet, işte böyle. Şimdi mavi rengimizi parçalara bölelim. Güçlü bastır. İşte böyle Defne. Bir daha. İşte böyle. Hop. İşte bir kere daha. Ve tekrar. Tamam.
Tamam.
Şimdi küçük şekillerimizi. Şimdi bu silindir yardımıyla, bu silindir yardımıyla şu sarı rengimizi ez bakalım silindirle. Bastır, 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 bastır. Evet Defne, çok güzel oluyor. Bir daha, birazcık daha bastır. Evet, bastırman lazım. Aa, yapıştı silindirimize. Bir daha. Bak şöyle bastırarak. Oo, çok güzel oldu Defne bu. İşte böyle. Şimdi buradaki şekillerimizi kullanabiliriz. İster misin şekil çıkartmak? Bastır bakalım şeklimizi. Bastır, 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 bastır. Süpersin Defne. Ay çok güzel. Çok güzel bir üç şekli yaptı Defne. Parçayı alırsak harika bir üçümüz oldu.
Oldu.
Evet, şimdi şu yeşil rengimizi silindire edelim. Elle silindire edelim. Yeşil rengi. Oy, yapışıyor. Hop, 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 hop. İşte şimdi de sarı bir dördümüz var. Bastır tam ortasına. Bastır, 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 bastır Defne. Süpersin. Çok güzel oldu. Hop. Çok güzel bir dördümüz oldu.
Ben ne yapayım?
Başka mı ne yapalım? Süpersin ya sen. Tabii ki de bunları kullanarak. Şurada tırtıklı izler bırakabiliriz. Arkadaşlar biz Defne ile oyun oynamaya devam edeceğiz. Siz de kendi evinizde yaptığınız oyun hamurlarıyla evinizdeki şekilleri kullanarak bir sürü şekiller elde edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve zile basmayı unutmayın.